Merhaba gel. Gel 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 anlatacağım gel.
Z dayı.
İyi
Anlat abi.
İyi bayramlar
bayramlar gençler.
Bayramlar abi.
abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi.
İyi abi.
İyiyiz abi.
Nasıl bayram, nasıl gidiyor?
Güzel
Güzel geçiyor abi,
He?
gidiyor abi.
Bir sıkıntı yok değil mi?
hareketli akıyor her yer.
Yoktur abi.
Yok abi yok.
Nerelerde eğlendiniz bugün, anlatın bakalım.
Her yerde abi.
He?
Her yerde abi.
He?
Her yerdeyiz abi biz.
Ne harcadınız bakayım söyleyin.
Ne harcadık?
beş yüz lira gitti ya.
beş yüz lira gitti. Ne diyorsun sen?
Aynen abi.
Ne yaptın?
Günlük beş yüz, günlük beş yüz gidiyor abi rahat.
Günlük beş yüz gidiyor. Nereden buluyorsunuz bu kadar parayı?
Aynen abi. Bir asgari ücret var. Abi
He?
Çalışıyoruz abi.
çalışıyoruz abi.
Çalışıyoruz abi biz.
Çalışıyorsunuz.
Aynen.
Aynen abi.
Talebe değil misiniz?
Yok abi.
Yok abi çalışıyoruz.
Yok abi.
He. Peki. Şimdi mahşeri bir kalabalık var Kadıköy'de. Bugün bayramın üçüncü günü.
Aynen abi.
Neden bu kalabalık?
Abi akbiller bedava ya, o yüzden.
Abi her, otobüsler bedava, herkes buraya geliyor vallahi.
Akbiller. He? Ama tra- trafik rahatlamış yani.
Otobüsler bedava, herkes buraya geliyor. Olabilir.
He?
Tatile gitmişler abi, parası olan.
Kim gitmiş tatile?
Par- parası olan abi.
Parası olan zenginler gidiyor abi.
Parası olan klimalı, klimalı arabalarıyla tatile gitmiş.
Aynen abi.
Evet, en güzeli.
Siz de bedava metroyla buraya mı geldiniz?
Doğrudur
Aynen abi, biz,
He?
abi.
biz gidemedik, buraya geldik abi.
Ne diyorsun ya?
Aynen abi.
Durum mu diyorsun yani?
Aynen abi, durum vahim abi,
Vallahi abi.
Peki gençliğin bu gelecekten ümidiniz var mı?
vahim.
Ne düşünüyorsunuz?
Allah bir ümit yok abi. Yaşamaya çalışıyoruz şu anlık.
Yaşamaya çalışıyorsunuz. Siz ailenize mi destek oluyorsunuz?
Evet abi.
He?
Doğrudur abi.
Ailenize destek oluyorsunuz.
Emekçiyiz abi biz de.
Hı?
Emekçiyiz abi biz de.
Emekçisiniz.
Çalışıyoruz evet.
E, geçim durumları nasıl ailenizin?
Güzel abi, Allah'a
Hı?
O iyi abi.
şükür. Güzel gidiyor abi.
Geçiniyoruz abi Allah'a şükür.
Allah şükür şu an.
Geçiniyorsunuz.
Kendi ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz abi gel. Öyle.
Mesela sen çalıştığın parayla kendi ihtiyaçlarını karşılıyorsun.
Evet.
Ayrıyeten ailene destek oluyorsun.
Evet, destek oluyorum abi. Evet.
Ee, ne ücret alıyorsun?
Alıyorum abi aylık işte, o da bende kalsın ya.
Asgari ücret veya üstü?
Ha, abi o civarlarda işte.
X.
O civarlarda alıyorsun.
Aynen.
Peki. Peki bir evlilik düşüncesi falan var mı? Gerçi biraz yaşınız
Yok abi.
Yok abi daha
genç de.
Abi bu
dur ya.
He?
zamlardan sonra biraz zor abi ya.
He? Niye evlenemez misiniz?
Abi şimdi evlilik yapsan zaten bir milyon gözden çıkıyor abi.
Bir milyon tutar mı?
Aynen abi.
Geçer
Rahat tutar abi.
Ne diyorsun?
bilen abi.
He?
Rahat
E ne
Geçer bilen abi.
tutar.
olacak peki? Yani kaç yaşlarında evlenmeyi düşünüyorsunuz?
Hiç abi.
Hiç.
Bakacağız abi.
Kendi
Abi biraz genç.
Vaz mı geçtiniz evlenmekten?
aramızda takılacağız biz.
Yok abi, vazgeçmedik.
Dayı evlenmekten vazgeçmiş gençler.
Ya vazgeçmeyin, ayıp olur ya.
Ne diyorsun? He?
Ne, ne yapsa pahalılıktan dolayı o haklıdır ha.
Niye? Niye diyorlar biz nasıl evlenelim? Bir milyon diyorlar bir evlilik diyorlar.
E, doğru söylüyor.
He?
Doğru söylüyor.
Senin için nasıl geçiyor hayat abi?
Benim için hayat mantar.
Mantar. Niye abi?
Para yok.
Neden yok abi para?
O e, on bin lira iktidar.
He?
Bizi yönetenlerin sayesinde maşallah kurban olayım onlara.
Dayı bu telefonuna bak dayı.
Abi merhaba.
Merhaba dayıcım.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, siz sormalı.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar, Allah razı olsun.
Nasıl hayat nasıl geçiyor?
Valla sürünüp gidiyoruz.
Neden?
Ekonomi görüyorsunuz, nedeni de orada.
Ekonomi iyi değil mi sence?
İyi mi sence?
Mesela bak ne kadar kal mahşeri bir kalabalık var burada. Bu kadar insan dışarı çıkmış.
Peki ekonomi ise ben size bir soru sorayım. Bayramın üçüncü günde çoluk çocuğun yanında dururken niye mesela röportaj yapmaya ye- yelkendiniz?
Benim çocuklarım büyüdü ya artık, onlar uzaktalar artık yani.
Yelkendi. Senin yaşındakiler şu an yurt dışında, orada, burada Geziyor, tatildeler.
Geziyor olması lazım. Ama ben keyif aldığım için yapıyorum bu işi.
Keyif aldığınız için.
Evet. Evet. Yani sen sen diyorsun yani ee, eko, ekonomi iyi değil diyorsun sen yani.
Hani ekmek parası keyif olmuş. Hani yapma zorunda kaldığımız şeylerin
He?
değil bence, değil.
He? Peki bir kısım vatandaşlarımız ekonomimiz gayet iyi diyen vatandaşlarımız da var.
Hangi vatandaşlar?
O, bir kısım vatandaşlar biz konuşuyoruz işte böyle sokaklarda insanlarla. Niye ekonomimizi siz neyi nankörsünüz diyorlar.
Ya başıboş insanlar. Ee, bunu siyasete bağlayalım. Bir kısım var zaten ekonomi. Onlara güvenip de mesela cebine üç beş lira koyup da hadi gençliğini yaşa deyip de onlar var. Bir de mesela ekmeğini taştan çıkaranlar var. E bunlar için zaten ekonomi iyi.
Evet.
Nereden ne geldiği belli değil. üç beş lira alıyor, turluyor orada şuradan.
Sen çalışıyor musun?
Çalışıyorum, inşaattayım ben.
İnşaattasın, gurbetçi misin?
Evet. Gurbetçiyim.
Ailen memlekette.
Memlekette.
Onlara para mı gönderiyorsun?
Para gönderiyor zaten, işte ekonomi burada belli zaten. Ben burada annemin babamın yanında olacağıma gelmişim burada gurbette çalışıyorum.
Niye bayramda memleketine gitmeyi düşünmedin mi?
Ya düşündüm, maddi imkanlar yeterli değil.
Değil.
Aynen yeterli değil. Kısıtlı. Mesela benim kardeşim gitti ayın sekizinde Van'da oldu. Bugün yola çıkmış tekrar burada İstanbul'da. Yani dört beş günlük bir tatil. Hani gerek var mı dört beş günlük desen valla gerek yok.
Masraf aşırı diyorsun.
Ya var var ya. Şu an hiç olmasa on bin lira geliş gidiş. Yani kalış orada, şurada, burada hepsi on bin lira.
Geliş gidiş. Değil mi?
on bin lira gidiyor.
Bundan dolayı diyorsun sıkıntı.
Aynen. Hani ben bir inşaatçı olarak ben bir inşaatçı olarak ekonominin o kadar kötü olduğunu düşünüyorsam bu asgari ücretle çalışanların halini
Sen tabii ki asgari ücretin üstünde alıyorsun.
tabii tabii yani tabii asgari ücretin üstü.
Ona rağmen peki kaç yaşındasın sen?
Aynen aynen. Ona rağmen ekonominin kötü. Ben yirmi dört yaşındayım.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Yani bundan iki yıl öncesine kadar vardı ama şu an biraz zor. Yani tabii düşünüyorum ama.
Abi şu an evlilik çok zor valla.
Evlilik ne, neden?
Evlilik zor abi. Hangi şu an var ya bakıyorsun ciddi evlilik düşünüyorsun.
Kardeşim evlilik mevlilik hikaye.
He.
Ya biri başka bir yerde aldatılıyor ya da başka bir şey yapıyor, anladın mı abi? Şu anki kızlar hiç öyle değil.
Para yok abi.
Kızlara güven olmadığı için mi?
Hepsi şey olmuş.
Başkası...
Hem gü hem güven olmadığı için
Kızlara güven olmadığı için. He.
Hepsi dayı, hepsi hepsi.
hem de affedersin ya şimdi söyleyeceğim sansür yaparsın orospu oldukları için.
Ne diyorsun ya? Herkes değildir yani.
Ya ben sana öyle söyleyeyim. Ya herkes değildir ama vardır içinde.
Oğlum ne oğlum sen ne alakası ya?
Ya.
Ya para yok oğlum.
Öyle abi.
Pa param var mı evleneceksin?
Abi para evlenip ne yapacaksın?
Param var mı?
Ya,
Ya para evlenemiyor musun?
Düzgün kız yok ki abi evlenelim.
ya
Sen neyle evleneceksin?
Abi.
parayı bul abi, düzgün kızı var mı?
Abi. Ya ben sen bul ben ver sen evlendireceğim.
Abi paran yoksa parayı koyacaksın, istediğini alamıyorsan çalacaksın ha. Ya öyle.
Ay, o yüzden ekonomi iyi. <laughs> O yüzden ekonomi.
Abi başlık parası kalmadı, sen parayı ne yapacaksın?
Kolay gelsin.
Gel ben seni evlendireyim.
Peki teşekkür ederim. Abi merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun abi.
İyi bayramlar diliyorum.
Sen nasılsın? Allah razı olsun cümleten.
Nasıl geçiyor bayram efendim?
Dolaşıyoruz çocuklar.
Dolaşıyorsunuz çocuğunuzla.
Gel oğlum bakayım. <laughs> Gelmeyeceğim peki.
Ee, ekonomik durumları soruyoruz efendim.
Dolaşıyoruz. İşte bugün bedava olduğu için dolaşıyoruz. Ulaş, ulaşım bedava olduğu için dolaşıyoruz.
Bedava olduğu için. Nasıldı efendim? Neyle geldiniz buraya?
Marmaray'la geçtik.
Marmara nasıl, kalabalık var mıydı?
Çok yoğundu.
Çok yoğundu.
Çok yoğundu.
Neden bu kalabalığı neye bağlıyorsunuz?
Benimle aynı düşüncede olup gezmeye çalışan insanların aynı anda çık.
Ücretsiz olduğu için mi?
Tabii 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 ücretsiz olduğu için.
Ama trafik biraz rahatlamış gibi dokuz günlük tatilden dolayı.
E, araba evlerin önüne park edilmiş vaziyette insanlar toplu taşımda dolaşıyorlar. Bakın hınca hınç.
Bir de arabası olanlar tatile gitmiş olmasın?
Neyle?
Arabalarıyla.
Belki de ama ben sanmıyorum.
Niye klimalı arabası olan bir adam gidemez mi yani tatile?
Biraz zor gider.
Zor mu gider?
Zor gider. Ee,
Peki şimdi bu toplu taşımaya binenlerin içinde arabası olanlar da var mıdır?
kesinlikle vardır.
Öyle diyorsun yani.
Tabii canım vardır.
Peki ya bu ekonomik durumlar nereye gider bu şekilde?
Bir on gün sonra falan belli olacak.
on gün sonra ne belli olacak olan abi?
Bir on sekiz milyar gelmiş. O
otuz beş milyar dolardan bahsediliyor.
on sekiz biliyorum ben Dünya Bankası'ndan.
Dünya Bankası'nda otuz beş milyar dolardan bahsediliyor, evet.
O ya o biraz rahatlatır.
Evet.
Ondan sonra tekrar dibe vururuz.
Biraz mı rahatlatır?
Bir süre için rahatlatabilir. Yani beklenen zamlar ya da dövizdeki altındaki hikaye biraz daha gecikir.
Bir süre için. Yani tam çözüm değil yani o para.
Abi kendimiz üretmediğimiz, kendi kendimize çözüm bulmadığımız, öz kaynaklarımızı kullanmadığımız müddetçe suni teneffüs olacaktır diye düşünüyorum.
Diyorsun. Peki abi bu seçimleri yeni atlattık. Yani ilk defa e, AK Parti ikinci parti durumuna düştü. Sizce bu ağır yenilgiyi hangi sebeplerden dolayı almış olabilir?
Ekonomik.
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 Yani
Tek tencere yani rahmetli Demirel'in dediği gibi.
rahmetli, yani en sonunda dediği çıktı mı diyorsun?
Çıktı tabii.
Bugüne kadar çıkmamıştı.
Bugüne kadar nasıl bir narkozlu bilmiyorum ama ben bayram ziyaretlerine gelenlerle benim ziyaret ettiğim evlerde bakıyorum. Ciddi AK Partili olanlar herhangi bir partiye verememiş dahi olsalar gitmemişler.
Seçime mi gitmemişler?
Git, gitmemişler.
Bir protesto var yani.
Var tabii. Özellikle emekli ve eşlerinde.
Yani eğer bu ekonomik şartlar düzelmezse daha da
Hiçbir manası yok. Zaten e, reis son dönemi ve dört yıl daha var.
evet.
Yani çok çalışmasına da gerek yok. Beklenti ANAP, doğru yol vesaire nasıl yok olduysa reis gittikten sonra AK Parti'de gidecektir diye düşünüyorum.
Olur mu yani? ANAP'ın Doğru Yol Partisi'nin akıbetine uğrar mı AK Parti?
Uğrar.
Uğrar diyorsunuz.
Bana ikinci bir adam söyleyin. Reis yoruldum kardeşim, ben artık dinlenmek, torunlarımı sevmek istiyorum derse bana ikinci bir aday, e, başkan adayı söyleyin.
Partinin içerisinden.
Var mı sizce?
Yani
Yola çıktıklarının hepsi yolda kaldı.
yola çıktıklarının çoğu zaten yok. O partide değil yani.
Yolda kaldı işte onlar. Değiller, evet.
Partide değiller.
Ya o da bir kaos yaratır ülkede. Çok ciddi sıkıntı. Reise de ihtiyacı var ülkenin şu anda.
Peki diğer muhalefet kanadını nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, parçalı bulutlu. Tabii.
Parçalı bulutlu.
Orada da şeyden korkuyorum. Ee, hani eskiden C H P'ye mal edilir ya, hizipten bahsedilirdi.
Evet.
Orada o sorunu yaşar mıyız?
Hizipçilikten bir ülkeye zarar verebilirler mi?
Yani şimdi şimdi, şimdi birebir bazı insanlar konuşmadan da anlaşabiliyor. Siz beni anladınız.
Evet.
E, halk Ankara diyecek. E, buradaki başkanımız ben diyecek. E, beşer yıl görev süreleri var. Özgür Özel e, zaten söyledi geçen gün. E, önü açık olan gidecektir diye. İddiası yok. Nasıl olacak?
Partinin içerisindekilere mi seslendi böyle?
Herkese seslendi. Herkes işini iyi yapsın, en iyi yapan gitsin dedi.
Yapamayan gitsin.
E, işini en iyi yapan ileride başkan olsun dedi bence.
Anladım. Anladım.
Yeter bugün.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, hoşça kalın. Kolay gelsin.
Sağ olun.